Merhaba arkadaşlar. Dün geceden beri bu İran-İsrail çatışması meselesini düşünüyorum, nereye varır diye. Vardığım sonuç size biraz enteresan gelebilir. Çok okudum bununla ilgili, çok araştırdım ne olup ne bittiğini. Kendime göre yorumluyorum elbette. Yorumlarda haksız çıkabilirim. Fakat ben bu tip jeopolitik dönüşümlerin yatırımlar için büyük fırsatlar yarattığına hep inanıyorum. Bu da çok büyük bir jeopolitik dönüşüm. Çünkü İran'la İsrail artık savaşabilir hale gelmiş durumdalar. Daha evvel ufak tefek çatışmalar vardı. Dünkü saldırı ciddi bir saldırı ve bunların etkilerini tahmin etmek önemli. En son geçen sene Ekim'deki Hamas saldırısından sonra çok nettim ben borsaların yukarı yönde hareket edeceğini. Bu seferki görüşümü de paylaşmak istiyorum. Benim görüşüm dün bir testti iki taraf içinde. Birincisi İsrail ve Amerika açısından İran'ın özellikle balistik füzelerdeki gücünün testiydi bu. Çünkü daha önceki saldırılarda İran bildiğim kadarıyla balistik füzeleri pek kullanmamıştı. Balistik demek ne demek? Uzaydan gidiyor ve çok hızlı gidiyor ve yere düşüş anında süpersonik hıza ulaşıyor. Bu tip füzelere karşı İsrail'in savunma sistemi nasıl işleyecek? A B D'nin, Ürdün'ün, İngiltere'nin orada verdiği ekstra destekler nasıl işleyecek? Bunun test edildiğini düşünüyorum bir yandan. Ve testin sonuçları yüz üzerinden yüz değil gibi. Çünkü sonuçta canlı yayınlarda da gördük ki pek çok füze yere düştü. Füzelerin tamamını havada vurmaktır asıl amaç. Düşen yerlerde ne kadar hasar var bilmiyoruz. Karşılıklı burada dedikodular var. İşte bir hava üssü bombalandı, oradaki F otuz beşler zarar gördü diyor İran. İsrail ciddi bir şey yok diyor. Hangisi doğru bilmemiz mümkün değil ama füzelerin düştüğünü gördük gözümüzde. Bu da ne anlama geliyor? Bütün bu savunma sistemlerine rağmen balistik füzeye geçtiği zaman İran, İsrail'e zarar verebilir gibi gözüküyor. Dün anladığım kadarıyla İran özellikle sivil hedefleri vurmamak konusunda epey bir dikkatli davrandı. Ama ileride sivil hedefleri vurmayı da düşünebilir ve ciddi bir balistik füze saldırısında kentlerde sivil yaşama zarar gelebilir. Dünkü füze saldırısının başka enteresan bir yönü, İran bu sefer A B D'ye haber verdi ama zamanlamayı söylemedi gibi gözüküyor. Çünkü daha o sırada hala orada hava trafiğine açıktı. Sivil uçaklar vardı havada. Twitter'da pek çok bununla ilgili görsel inceledim. Ve İran ani bir şey yaptığı zaman, balistik füzeler de hızlı uçtuğu zaman İsrail'e zarar verebiliyor. Bunu gördük. İstediği kadar orada ağır savunma sistemleri olsun. Bu ne anlama geliyor? Şimdi A B D ve İsrail gidip Tahran'ı bombalamazlar. Belki bir iki tane hedef dışında sivil halka zarar vererek bu işe başlamazlar. Çünkü zaten kamuoyu çok karşılarında. Bir de İran halkının mollalarla ayrıştığı da biliniyor. Yani vatandaşa zarar vermenin çok za-, yararı olmaz, hiç kimseye çok zararı olur. Bu durumda ne yapmak isterler? Stratejik yerleri bombalamak isterler. Nedir? İşte nükleer tesisler, İsrail zaten bunu açıkça dile getiriyor. Petrol tesisleri vesaire. İran da buna karşı nasıl bir tehditte bulunuyor? Siz bunu yaparsanız ben de bölgedeki bütün rafinerileri bombalarım diyor. Şimdi dünkü saldırıya kadar İran'ın bu söylemi içi boş gibi gözüküyordu bana. Fakat dünkü saldırı gösteriyor ki İran balistik füzelerini kullanınca birkaç rafineriyi, birkaç kritik tesisi pekala vurabilir. Çünkü bütün Orta Doğu'da İsrail'deki kadar güçlü savunma silahları da yok. Ve yoğun bir saldırıda örneğin Suudi Arabistan'ı tehdit etti dün İran. Epey bir petrole zarar verebilirler. Bunu ben kimsenin istemeyeceğini düşünüyorum. Özellikle de seçimlere kadar. Yani seçimlerden sonra işler değişebilir ama seçimlerden önce bir İsrail saldırısı, İsrail saldırısına karşı İran'ın balistik füzelerinin her yere savrulması ve birkaç önemli kritik dünya ekonomisini etkileyebilecek, siyasi stratejik etkisi olabilecek tesisin vurulmasına A B D istemez diye düşünüyorum. Ve gördük ki Bunu tam olarak engelleyecek bir teknolojiye sahip değiller. Bu çerçevede benim görüşüm en azından seçim sonuçlarına kadar İsrail belki suikastlar yapar, yerel bazı saldırılar yapar ama suskun kalacağını tahmin ediyorum ve büyük bir saldırı başlatmayacağını düşünüyorum. Çünkü bu saldırının karşılığında İran'ın verebileceği cevabın vereceği ciddi bir hasar var. Eninde sonunda böyle bir savaşta o bölgedeki A B D, İngiltere, NATO yığınağına baktığımızda, İsrail'in yığınağına baktığımızda, İsrail'in çevre bölgelerden Suudiler, Ürdün, Birleşik Arap Emirlikleri aldığı desteğe baktığımızda bu savaşın İran'ın aleyhine gideceği kesin. Ama İran ciddi bir hasar verebilir. Dün bunu gördük ve bu bence iyi oldu şu açıdan. Piyasalar yavaş yavaş bu iki tarafın stalemate dediğimiz, yani kilitlenme pozisyonuna doğru gittiğini düşünüyor olabilir. Çünkü bir süredir İsrail'in her istediğini yapabileceği görülüyordu. Şimdi bir dakika ya. Evet, İsrail bunu eninde sonunda kazanabilir ama İran'da epey acı verebilir meselesi devreye girmeye başladı. İran'da tabii kaç balistik füze var, bütçesi bu işe kadar dayanır, bunların hiçbirini bilmiyorum. Askeri jeopolitik bir uzman değilim ama biraz oyun teorisi çerçevesinde meseleye baktığımda buradaki oyun teorisinde şöyle birbirini tehdit eder halde kalmak ve proxy savaşlarda, yani işte İsrail'e Lübnan'da Hizbullah Savaşı gibi, İsrail'e Hamas Savaşı gibi, Yemen'le İsrail arasındaki mücadele gibi proxy dediğimiz yan savaşlarda kalmak iki tarafın da daha fazla işine gelecek gibi gözüküyor en azından seçimlere kadar. Bu ne anlama gelir? Benim görüşüme göre borsanın tartışma konuları arasından savaş bir süre sonra çıkacak gibi gözüküyor. Kaç gün daha sürer sonra sanki savaşı gündemden çıkarırız. Amerika'nın normal yerel seçimlerine, ekonomisini konuşmaya başlarız. Bu arada A B D deyince dün de orada enteresan gelişmeler vardı. Dün biliyorsunuz başkan yardımcılarının münazarası vardı. Benim gördüğüm kadarıyla bu sefer Cumhuriyetçiler kazandı, Vance kazandı gibi. Ama seçimler üzerindeki etkisi kısıtlı. Baktığımızda toplam oyda Harris önde, epey önde gibi gözüküyor son anketlere göre. Buna karşın başkanlık seçimine esas etkisi olacak. Yani orada biliyorsunuz eyaletlerin senatör çıkarma hakları falan çok farklılıklar gösteriyor. Kafa kafaya gibiler, yani elliye kırk dokuz Harris önde gibi. O yönden seçimde beklediğim yönde henüz ilerliyor. Toparlamam gerekirse ben savaşın yeni bir risk çıkarmadığını düşünüyorum şu anda. En azından seçimlere kadar. Dünkü saldırının sonuçlarının iki taraf tarafından da uzun süre değerlendireceğine inanıyorum. Ve şu anda daha büyük bir saldırının İsrail'den İran'a yönelmeyeceğini tahmin ediyorum. Elbette yanılabilirim, bir jeopolitik uzmanı değilim. Fakat böyle konulara bakarken biraz jeopolitik uzmanı gibi değil de azıcık oyun teorisi, game teoriyi bilerek bakmakta fayda var. İleride belki oyun teorisiyle ilgili temel bir eğitimde hazırlarım. Çoğu zaman işime yarıyor. Her zaman tabii oyun teorisi tam çalışacak diye bir şey yok. Ama çoğu zaman işime yarıyor. Durum böyle. Sevgiyle kalın, saygıyla kalın.